Kabuslar da başladı. Burhan Altıntop durumun hiç iyi değil. Nefes alamıyorum artık. İfot ne yapıyor ki? Şunun yanına mı gitsem? Gafur ne yapıyorsun?
Demleniyorum. Bir sakıncası mı var?
Of, ama yani bunlar bizim deprem için hazırladığımız stoklardı, erzaklardı. Of. Sen saf alkol mü içiyorsun?
Yok artık. Saf alkol içilir mi? Portakal suyuyla karıştırıyorum.
Vodka portakal gibi yani.
Ya.
Gafur ne olur hayatımdan çık. Senin yüzünden uykularım kaçıyor. Senin yüzünden artık ruh sağlığım iyi değil.
Benim yüzümden.
Evet, senin yüzünden çünkü beni tehdit ettin.
Ben seni tehdit etmedim kanka. Kendine dikkat et dedim.
O da aynı şey. Yani o da aynı şey. Ben artık senden tırsıyorum. Lütfen benim hayatımdan çık.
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 Çıktığım için kendine dikkat et Burhan Efendi. Bundan sonra seni koruyacak bir gaffur yok.
Gaffur, bu ilişkiyi unut. Bu ilişki hiç yaşanmadı. Hiç başlamadı zaten. Bu yaşananlar artık yok değil. The end, bitti. Fin yani. Fin. Finito.
<laughs>